Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır biriktirdiğim premıum sandık, malzeme sandığı ve klasik sandık açacağız. Bakalım neler çıkacak, güzel skinler çıkaracak mıyız? Hep beraber göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video izledikten sonra beğeni atmayı unutmayalım. O zaman hiç vakit geçirmeden videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, öncelikle malzeme sandığından başlayacağız. Hemen envanterimize giriyoruz. Malzeme sandık kuponlarına basıp direkt başlıyoruz. Ne kadar var? elli yedi tane var. Buradan pek umudum yok ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Buraları hızlı bir şekilde açacağım. Tamam diyelim. Ee, hızlı bir şekilde. Şuradan geç kaldıralım. Evet, kaldırdık. Yeniden ses bir anda kısıldı mı? Bana mı öyle geldi? Tamam diyelim. Şimdi onu patlatalım bakalım. Evet. Bu arada ses tamamen kısıldı. Niye kısıldı? Onu da anlamadım. Şu an bakıyorum. Herhangi bir şey vermedi. Süreli. Pardon, süresiz. Evet. Hızlı bir şekilde geçelim. Bir tane paraşüt aldık. Bu arada A G. Bir tane de A G ile açalım. Önemli değil. Geç kaldıralım. Evet. İki defa buradan açacağız. Buradan kas çıkarsa belki güzel olur. Geçtik. Şöyle açalım bir de. Evet, vektörü aldık. Önemli değil. Buradan çıkalım. Şimdi direkt premıum sandığa gideceğiz arkadaşlar. yüz seksen altı tane var. Onu açalım. Bu arada arkadaşlar, yani en baştaki şu kıyafet nostaljik Ozan seti güzel ama e, oranlar çok düşük olduğu için bu da çok ilginç bir kıyafetmiş. Neyse, buradan direkt onlu onlu patlatacağım ben. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, oyunda tamamen ses yok dönerken. Niye öyle bir şey oldu onu da anlamadım. Bakalım garanti ödülde ne verecek. Oo, güzel. Gölge asker setini aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buradan çıkalım. Gönderelim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım. Hemen bir onu da patlattık.
Geç diyelim. Evet, burada tamamen ses gelmiyor. Bu neymiş? Fincan süslemesi. Kahve içeriz artık. Evet, garanti dışı gölge asker maskesi. Olsun. on tane daha basalım. Altı kızarınca geçe tıklayalım ve bakalım. Evet, herkese verdiği gibi nostaljik şair şapkasını bize de verdi. Şapka lazım biliyorsunuz. Şapkasız olmuyor. Evet arkadaşlar, bunları da gönderelim. Şurayı kapatalım. Tekrar girelim. Bu arada kask güzel. E, M yedi de güzel arkadaşlar. E, yükseltilebilir gibi desen yapıyorlar artık. O da güzel. Bu arada bakalım şuradan oyunu kandırabilecek miyiz? Bir U C ile on sekiz U C ile tek atıyormuşuz bir de. Evet, attık. Biz yine devam edelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone,
Vuɛ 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 enye.
abone olmayan arkadaşlar mutlaka e, abone olsun. Bizi desteklesinler ve videoda mutlaka beğeni atmayı unutmasınlar. Devam ediyoruz. Geçe bastık. Basamadık daha doğrusu. Evet. üç tane şapkamız oldu. Daha önce de bende vardı zaten. Bunu kapatalım. Şunu almak istiyorum. Ondan sonra M yediyi almasın. Tek. Evet. Onlu hemen. Geldi mi? İyi. Paraşüt aldık. O bende yokmuş. Güzel. En azından olmayan bir şey geldi. Bu arada elli level yapacağız herhalde. Bu çantada yok herhalde bende. Bu da çıkarsa güzel olur. Ama premıum sandıktan uzun zamandır destansı öge alamıyorum arkadaşlar. Çok sandık açıyorum ama hiçbir şekilde vermiyor. Şam'dan muhafız el bombası. Olsun, olmayan bir öge. Güzeldi. Ya olmayanlar çıktı mı güzel. Bunu da gönderelim. Evet. Çanta, kask. Hadi bakalım. Bu arada klasik sandıkta M dördün de change'e gelmesi beni bir yönden sevindirdi ve bir yönden çok üzdü. Son bir buçuk ayda yedi yüze yakın sandık açmıştım. Ben M dördü getireceklerini hiçbir zaman hani aklımın ucundan bile gelmezdi. Onun biraz üzgünlüğü var. Çünkü buz diyarını çok istiyoruz. Buradan Azat kardeşime de selam gönderiyorum. Eğer bugün de çıkaramazsak Godzilla A V M'yi öldürme mesajına kadar getireceğim. Materyalleri çantamda tutmanın bir anlamı yok. <coughs> Pardon.
Evet, boş geçiyoruz şu an. Biraz tekli gitmek istiyorum. Hızlı bir şekilde geçli. Evet. Hızlı hızlı buradan biraz tekli açmak istiyorum. Evet. Pantolon. Kasıyor gibi böyle. Yükleniyor diyor, bir şeyler diyor ama hep aynı tarz şeyler veriyor. Şapka, ayakkabı, etek. Tamam diyelim. Onunla açalım arkadaşlar. Evet, bir de geçli denedik. Olmadı. Tekrar. Hadi ver bir tane destansı. Baştaki kıyafeti istiyoruz. İstiyoruz ya, vermiyor. Bir şey, o bak bu güzel. Yani olmayan bir öge çanta. Güzel bir çanta. Bunu da aldık. Şimdi paraşüt aldık, çanta aldık, onu aldık, onu bunu hepsini aldık. Sadece en üstten iki sıradan bir şey gelmedi. Ha, o başlık gelmişti. beş öge kaldı. Bundan sadece bir destansı istiyoruz arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz. Geç dedik. Bu ne lan? Bu ne ya? Ha, bundan sana bir şey çıkmayacak dedi. Evet. Oyundaki ses dönerken ses çıkmıyor. Demek ki bug'a girdi. Bu arada elli level, elli Royal Pass'a ulaştık. Level nereden geldi ya? Son elli sandığımız arkadaşlar. Bu arada Tarçın da arkadan dolaşıyor. O da sandık açılımını çok sever. Tarçın. Tarçın. Evet. Hiçbir şekilde çıkmadı. Bu arada kedi benim dikkatimi dağıttı. Benim orada Bluetooth kulaklığımı yiyor. Tarçın kızım. Evet. Kedimin şansına. Hop. Onun hiç umurunda değil. O kulaklığa bakıyor nasıl sırabilirim diye. Geç dedim. Vermedi. Evet. Ne kadar kaldı? otuz tane. Bir on tane daha açayım. Sanki şimdi bir şeyler gelecek gibi. Gelmesi de lazım zaten. Yani bu kadar sandığa üç beş taneyle olmaz. Yani şu kaskı almadık ya. Kaskı bari alalım.
Hiçbir şekilde müdahale etmedim. Kendi haline bıraktım ve ve hadi hadi hay şapkasına dört tane şapka verdi. Bundan altı tane verdi. altı tane bundan verdi. Turşusunu kuracağız arkadaşlar. Son onluğumuzda basıyoruz. Bu sefer geçe tıkladım. Son onluda gülecek mi yüzümüz yoksa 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 evet, gülmedi yüzüm. Evet arkadaşlar, premıum sandıktan iptal diyelim. Seti aldık. Ee, şuradan bir başlık aldık. Bunları geçiyorum. Çanta aldık. Ee, olmayan bir çantaydı. Buralara zaten bakmıyorum. Paraşüt deseni aldık. Fena değil. Ee, bu arada şunu da hepsini al diyelim. Evet, çöl savaş seti. Başlık, başlık, başlık. Güzel. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Buraya da geçtik. Hemen şuradan yine birleştireceğimiz bir şey varsa birleştirelim. üç klasik sandığımız daha oldu. Hemen klasik sandığa gidiyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu change'i görüyorum ya. Yani içim parçalanıyor ya. Gerçekten. Umarım aynı efsanevi ögeleri vermez. Ee, öncelikle üç taneyi bir tekli açalım arkadaşlar. Bakalım şansımıza. Çok sandık açtık. Belki hiçbir şey vermedi. Şu an az sandığımız var klasik sandıkta. Belki buz diyarını verir. Yani neden olmasın? Tekrardan. Evet. Evet. Sendeki diyor. Şimdi altı kere onlu açacağız arkadaşlar. Umarım buz diyarı M dört gelir ve biz de hemen bunun şerefine beş level yaparız. Elimizde materyal var. Evet. Çok güzel. Bunu alalım. Bu şekilde. Onu alamadık bu arada. Şunun kafasını çıkarayım ya. Kafası gıcık durdu. Şu kaskı alalım. Bakalım. Evet. Gel de yüzümüzü güldür be buz dört. Buz M dört. <coughs> Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar. Malum havalar çok soğuk. Konya'ya bile uzun zamandır e, çok güzel kar yağdı. Bu şekilde yağmıyordu.
İşte bu diyoruz ve alıyoruz. Alamıyoruz. Kot pantolonu güzelmiş ama ha. Mavi. Zaten bizi hep bunlarla kandırıyorlar. Evet, son otuz tane kaldı arkadaşlar. Hiç dokunmadım bu sefer. Kendi haline bıraktım. Hadi. Yalvarmamı mı istiyor acaba? Anlamadım ki ya. Evet. Bana yalvar diyor herhalde. Evet arkadaşlar, şu kaskı çıkarayım. Çıkardık. Hatta şöyle molotof istiyorum ayağı yapayım böyle. Hani başka bir şey istemiyorum. Haydi. Haydi. Ya şu speedlere dönünce deli oluyorum ya. Son onlu arkadaşlar. Yani şu kıyafeti ver. Hani daha çok sevineyim ya. Vallahi. Ya zaten ya o ya buz M dört. Klasik sandıkta en çok beni cezbeden. Evet. Yine herhalde vermeyecek arkadaşlar. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi. Ee, klasik sandık satın al diyor. otuz U C. Bir de iki tane U C ile basayım. Ee, indirim kuponu var diyor. Son kere basıyorum arkadaşlar. Çıktı çıktı çıkmadı. Burayı kapatıyoruz. Azat arkadaşımın dediği oldu. Abi buz M dört çıkmazsa Godzilla A V M'yi benim için dört level yapar mısın? Öldürme mesajını alır mısın dedi. Ben de tamam lan Azat dedim. Tamam yapacağım ulan. Evet. Godzilla A V M'miz. Seviye atlıyoruz şu an. Öldürme efektini aldım diyor. Gelişmiş surat. Güzel. Bunu da aldık. Ölüm duyurusunu tabii bu olmazsa olmaz. Bunu da alıyoruz. Tamam. Ee, silah süslemesine gerek duymuyorum arkadaşlar. beş tane materyal istiyor. Bu arada sekiz yüz seksen yedi tane de boya var. Gerek yok. Ee, aynı şekilde burada. Ee, dursun bakalım şimdilik. Belki zaman gelir tek atarız M dört buz diyarına. Hemen şöyle bir alalım Godzilla A V M'mizi.
Evet. Ee, A V M. Evet. Gayet güzel, şık. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar beğenerek izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve mutlaka ve mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.